Mesela Rusya'nın uçağının düşürülmesi gibi çok önemli terör olayları ya da olaylarla ilgili tartışılırken iki tane şeyin üzerinde durulur.
Buyurun biraz şöyle alayım size.
Yani bu olay olduktan sonra neler oluyor? Bir de bu olay niye bir dönemde, bir günde oluyor?
Hı hı.
Yani çünkü bu Hamas'ın büyük bir saldırı yapmasıyla başladı ve ben Deniz Bey'e katılıyorum. Yani ona karşı çok hızlı bir şekilde hele Gazze'yi ve İsrail-Filistin meselesini biliyorsanız yani oraya karşı hemen müdahale yapılabilirdi. Yani bunu bu kadar beklemek, bu kadar hani bir kara harekatı olarak beklemek falan bence kafaları karıştırıyor. Peki niye yapıldı? Ve buradan sonra neler gelişebilir diye biraz esasında ben hani sizin sorduğunuz sorulara da yanıt vereyim. Yani bir kere bu Gazze'nin hani Yalova kadar ama Yalova kadar olduğu için de içinde Filistinliler var ve burada denize çok yakın.
Tabii.
Şimdi peki nasıl o tarihten biraz geriye gittiğimiz zaman ben böyle düşünüyorum. Yani böyle anlatayım. Bana izin verirseniz bir 5 dakika.
Buyurun lütfen.
Yani mesela neler oldu diye baktığımız zaman mesela BRIC diye bir şey oldu, değil mi? BRIC'lerle ilgili bir toplantı oldu ve o toplantı biliyorsunuz o şeydir. Brezilya, Hindistan, Rusya ve Çin'dir. Ondan sonra yavaş yavaş böyle birdenbire buralara falan da gelebilecek şekilde, Pire Limanı'na gidilecek şekilde koridorlar konuşulmaya başlandı. Bu esasında Suudi Arabistan'ı da içine alıyordu. Çünkü Suudi Arabistan falan davet edildi buraya. Arkasından G20 oldu. G20'den sonra Hindistan'ın Başbakanı Modi bir anlaşma yaparak Suudi Arabistan'la birlikte buralardan ta şeye kadar, Türkiye'yi atlayaraktan da yukarı Pire Limanı'na kadar bir koridor yapılması ortaya çıktı. Şimdi böyle bunlar konuşulurken birdenbire Hamas saldırdı ve saldırdıktan sonra biz Ukrayna'dan bütün dikkatimizi İsrail'e vermeye başladık.
Tabii.
Tabii ondan sonra bütün bu işte sizin de söylemiş olduğunuz buradaki Doğu Akdeniz, Doğu Akdeniz'deki enerji kaynakları, enerji kaynakları dünyadaki paylaşımı ve Amerika ile Rusya, Amerika ile Çin kavgası var iken, nota varken yukarıda Ukrayna'da, aşağıdan da esasında başka bir hatta oluşuyor gibi oldu. O yüzden de hemen bu olay olmasına rağmen hemen direkt bir mücadele, direkt bir müdahale edilmesi yerine bunun ölçeği konuşuldu. Hatta bana çok dikkatimi çekti benim. Bloomberg hemen 3 tane senaryo yayınladı. Bunlardan bir tanesi buraya sınırlı kalırsa, o zaman petrol fiyatları ve ekonomiye şu kadar etkisi olacak dendi. Buradan Ürdün'e ve <clears throat> Suriye'ye giderse ekonomiye ve petrol fiyatlarına şu kadar etkisi olacak dendi. Ama İran'a doğru gider ise, ölçek büyürse dünya ekonomisinin çökeceği Ve petrol fiyatlarının 160-170 dolarlara falan çıkaraktan bir taraftan Amerika'nın da sıkışacağı, Rusya tabii petrol fiyatları arttığı zaman onun Rusya'ya ve İran'a olumlu etkileri de var. Şimdi böyle olduğu zaman bir dünyanın bugünü ve yarını ile ilgili Ukrayna Savaşı ile birlikte başlamış olan bu ikinci Soğuk Savaş, Üçüncü Dünya Savaşı, dünyanın paylaşımı, dünyanın paylaşımında Amerika ve Rusya ve Çin'in dışında kalan ülkelerin nasıl pozisyon alacakları gibi noktalar çok önemli olmaya başladı.
Tabii.
Bence o yüzden de Gazze olayını konuşurken maalesef etnik temizlik, soykırım temelinde bir Filistin meselesinden konuşuyoruz. Kalbimizden konuşuyoruz. Ama öbür taraftan da bence konuştuğumuz şey, evet şehir savaşları olacaktır. Ben İsmail Bey'e şey yapıyorum. Burada mesela İsrail bu kadar fazla soykırıma giderse belki Hamas'tan, belki İsrail-Filistin örgütünden daha aşırı sağda, aşırı şeyde tabii onlar ortaya çıkıp ve kaybedecektir esasında İsrail.
İslami Cihat, Hizbullah, Lübnan Hizbullah'ı.
Yani orada 2 milyon insanı siz yok edemezsiniz, çöle götüremezsiniz. Fakat bence sorun o insanlar değil. Sorun esasında bu dünyanın paylaşımı ile ilgili bütün buralardan başlayıp İran'a kadar giden, Suriye'yi de içine alan bir bölge.
Neresi?
O yüzden de biz mesela burada Hamas kadar Hizbullah'a bakmamız gerekiyor. Hamas kadar Suriye'de neler oluyor ona bakmamız gerekiyor. Ve o anlamda ölçek olarak bakıldığı zaman herkesin bence endişesi bir anlamda <clears throat> Ukrayna ile buranın birleşmesi. Yani Yalova dediğimiz bir yer bir anda öyle bir yere çıkabilir ki esasında yukarıdaki savaşla aşağıdaki savaş birleşip buralardan bile mesela Amerika, Almanya ve İngiltere, Almanya biraz sonra geldi ama Amerika ve İngiltere buraya direkt gelirken Rusya ve Çin de esasında Çin'deydi ve her ikisi de Filistin'e dönük olarak bir açıklama yaptılar. Biz onun yanındayız dediler. Bunu yaparken Hindistan, ben öyle değilim, ben esasında Amerika ile birlikte şuralarda bu şeyi, yani güvenli bölge gibi Gazze'yi bölmek, Filistinleri daha da sıkıştırmak, bütün bu Doğu Akdeniz'e olan kısımları İsrail'in kendi eline geçirmesi gibi bence bir burada coğrafi, ekonomik, jeo enerjiyle ilgili bugün konuşmuş olduğumuz dünyanın paylaşımı ile ilgili bir hamle yapıldı. Yani terör hareketlerinden sonra terör hareketlerinden neler oluyor ona bakarak biz o hareketin niye yapıldığını anlarız. Yani 11 Eylül'den sonra biliyorsunuz ilk önce Afganistan, arkasından Irak işgal edildi. Irak üçe bölündü. Sonra Suriye çıktı gibi.
Evet.
Bunun gibi ben baktığım zaman esasında bence Gazze'den çok daha büyük bir şeyin, yani oyunun, çok, çok daha büyük bir kurgunun ortaya çıkmaya başladığını düşünüyorum.
Ve burada esasında hakikaten o Ukrayna ile burası birleşecek gibi geliyor bana ve birleştiği zaman bir tarafıyla enerji kaynakları olabilir ama öbür tarafta eğer hakikaten bu ikinci soğuk savaş dediğimiz oralara doğru giderken İsrail ve İran bu bölgeyi de onun içine çekmek gibi bir şey olursa o zaman biraz evvel söylediğim gibi Türkiye açısından endişeleri ortaya çıkıyor. Çünkü Türkiye'nin yukarısı da aşağısı da doğusu da savaşlarla olan bir kaynayan bir yapıda biz arada sıkışmış
Kaynıyor, evet maalesef.
Hocam batısında da çembere alınan bir Türkiye.
oluyoruz. Evet ya o da.
Sonuçta Yunanistan tarafında da Amerika Birleşik Devletleri'nin üsleri.
Tabii o da hani onunla ilgili şu anda bir şey konuşmuyoruz ama şu anda yani sıcak olarak yani bir savaş yukarımızda oluyor, bir savaş aşağımızda oluyor, bir savaş doğumuzda oluyor. Ben o anlamda yani Deniz Bey'in ve İsmail Bey'in yaptığı yorumlara katılıyorum. Yani bu biraz Hendek Savaşı gibi, biraz direniş gibi esasını bugün de onun artı bazen şey diyoruz, asimetrik savaş diyoruz, bazen şehir savaşı diyoruz. Tabii ki orada direnişler olacaktır ama ben esasında yani bu hastane saldırısıyla birlikte çok daha netleştim ki yani buradaki olay ve Hamas'ın yapmış olduğu hareketin sonuçlarını biz daha hala net olarak bilmiyoruz. Yani bu hareket niye yapıldı? Bin küsur İsrailli niye öldürüldü?
Ya da durup dururken niye yapıldı? Böyle saldıracağını bilmiyor muydu?
Tam bu anda niye yapıldı? Yani o anlamda ben ondan önce kronolojik olarak bakıyorum. Dünyada neler oluyordu ki bir yerde yani Hamas gitti ve oradaki esasında öldürülenlerin çoğu da barışla ilgili insanlardı. O yüzden yani İsmail Bey çok haklı. Yani bir yerden sonra şöyle bir şey olacak. Yani biz esasında beraber yaşayabiliriz. Hayır, esasında hiçbir Filistinli burada yaşayamaz. Filistinlerle Hamas arasında hiçbir fark yoktur gibi İsrail'den gelen bu aşırı sağ yorumlar.